Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere akvaryumlarda beslenen en dayanıklı ve beslenmesi kolay cinslerden biri olan ve hemen hemen her akvaristin beslediği türlerden oluşan tetra balıkları ile ilgili bir video yaptım. Bu videomda bu cins balıkların bazı türleriyle ilgili kısa bilgiler vereceğim. Tetralar büyük bir balık grubudur. Bilinen yüzlerce cins ve buna bağlı olarak binlerce türü bulunur. Akvaryumda yeni balık bakmaya başlayanlar için bu balıkların birçoğu dayanıklı ve beslenmesi kolay olduğundan çokça tercih edilirler. Bu türlerin en belirgin özelliği birer topluluk balığı olmasıdır. Tetralar dünyada doğal olarak Kuzey, Orta ve Güney Amerika kıtasının yanı sıra Afrika kıtasında da yaşayan cinslere sahiptir. Ancak günümüzde bu balık türleri dünyanın yaşanılan her yerinde akvaryumlarda bakılmaktadır. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videodaki ilk bahsedeceğim balık balta balığı. Bu balık alışılmadık bir vücut yapısına sahiptir. Şekli adeta bir baltaya benzer. İsmini de bu şeklinden alır. Göğüs ve kanada benzer yüzgeçleri sayesinde uçarak havada gezen böcek ve sinekleri yakalayabilir ki bu yüzden bu balığa uçan balık da denmektedir. Eğer bu balığı besleyecekseniz mutlaka akvaryumunuzun üstünü hava geçirecek bir şekilde kapatmalısınız. Aksi takdirde balığınızı akvaryum dışında bulmanız çok olasıdır. En az altmış litrelik akvaryumlarda ve altı ila sekizli gruplar halinde bakılmalıdırlar. Utangaç balıklardır ve bu yüzden de agresif balıklarda yaşamazlar. Boyları genelde altı ila yedi santim kadar olur. Ömürleri ise akvaryum şartlarına göre iki ila beş sene kadardır. Orta derecede bilgi sahibi bir akvarist bu balığa rahatlıkla bakabilir. Bu videodaki ikinci anlatacağım balık black tetra. Yeni başlayanlar için iyi bir balıktır. Çünkü çok dayanıklı, iddiasız ve kolayca üretilebilirler. Bu tetra bir balık topluluğu akvaryumda gerçekten çok güzel görünür. Çok aktiftirler ve hızlı hareket ederler. Bununla birlikte diğer balıkların yüzgeçlerini didikleyebilirler. Bu nedenle daha küçük balıklarla tutulmamalıdırlar. Ancak daha büyük balıkların bulunduğu bir topluluk akvaryumunda çok iyi sonuç verecektir. Boyları akvaryumlarda beş ila altı santim kadar olurken en az altmış litrelik bol yüzme alanına sahip, iyi aydınlatılmış ve az bitkisi olan akvaryumlarda bakılmalıdırlar. En az sekiz adet bakılması bu balığın daha sağlıklı ve altı ila yedi sene gibi uzun bir ömre sahip olmasını sağlayacaktır. Akvaryumda yeni balık bakmaya başlayanlar için ideal bir türdür. Sıradaki tetra balığımız limon tetra balığı. Bu balık adını limon gibi sarı olmasından alır. Bakımı kolay bir türdür ve bu yüzden de akvaryumda yeni balık bakmaya başlayan için tavsiye edeceğim bir balıktır. Üretimi de kolay olduğu için birçok akvarist tarafından akvaryumlarında tercih edilirler. En az altmış litrelik bol bitkili ve gölgeli akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Çok parlak ışık ve özellikle açık renk çakıl ve gene aksesuarlar bu balığı soluk gösterir. Tam bir topluluk balığıdır. Vahşi doğada binlerle ifade edilen rakamlarda bir arada yaşarken akvaryumlarda daha az, altı veya daha fazla adette bir arada bakılmalıdırlar.
Çok meraklı ve arkadaş canlısı balıklardır. Bu sayede kendi gibi agresif olmayan balıklarla beraber rahatlıkla bakılabilirler. Bu balık genel olarak çok güzel bir balıktır ancak limon tetra en çok bakımlı olduğu zaman çekicidir. Tetralar için özel yemlerle beslenmesini tavsiye ederim. Bu videodaki dördüncü tetra türü kırmızı gözlü tetra. En kolay bulunabilen tetra türlerindendir. Üretime kolay olduğu için her zaman bulunabilecek bir türdür. Bu balık diğer birçok tetra türüne göre gösterişli olmasa da gözünün üstünde bulunan kırmızılık gümüş rengi vücudu ile bir tezat oluşturarak çok güzel görünmesini sağlar. Bu küçük tetralar çok dayanıklıdır ve akvaryumda yeni balık bakmaya başlayanların yanı sıra daha ileri seviyedeki akvaristlere ait akvaryumlarda da bulunabilirler. Bu çok aktif yüzücüler diğer balıklara karşı çok barışçıldır. Bu da onları bir topluluk akvaryum için harika balıklar yapar. Akvaryumda boyları yaklaşık yedi santim kadar olurken ömürleri de yaklaşık beş senedir. En az altmış litrelik beş veya daha fazla gruplar halinde geniş yüzme alanları olan akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Bu videodaki seçtiğim beşinci tetra türü pristella tetra balığı. Bu tetra türü en renkli tetra türlerindendir. Çarpıcı renkleri ve renkli kuyruğu ile akvaryumların en çok aranan balıklarındandır. Bakımı akvaryum suyu temiz tutulduğu sürece kolaydır. Pristella tetra çok barışçıl ve iyi topluluk balığıdır ve en az altmış litrelik akvaryumlarda gene en az altılı gruplar halinde bakılmalıdırlar. Diğer balıkçıl balıkların olduğu bir topluluk akvaryumu için idealdirler. Akvaryumların orta kısmı açık yüzme alanlarına sahip, bitkili ve saklanma alanları olan akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Akvaryumlarda boyları dört ila beş santim kadar olur. Ömürleri de yaklaşık beş senedir. Üretimi nispeten kolay olmasına rağmen uyumlu çiftlerin bulunması bazen sorun yaratabilir. Erkek pristella tetra erkekleri bazen dişilere tepkisiz olabilir. Gene yavrular doğduktan sonra bu yavruları büyütmek de bazen sorun olabilir. Neon tetralar diğer en sevilen tetra türlerindendir ancak bu videomda size siyah neon tetradan bahsedeceğim. Eğer kardinal ve diğer neon tetra ile ilgili bilgi istiyorsanız bu balıklar ile ilgili olan videolarımı bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Siyah neon tetra balığı her ne kadar bir neon olarak kabul edilse de aslında biraz farklıdır. Bu benzerlik neon gibi parlayan yatay şeridinden gelmektedir. Çok hareketlidir ve bol bitkili, kontrast oluşturan aksesuar ve aydınlatma ile çok güzel görünürler. Çok huzurlu bir balık olan siyah neon tetra topluluk akvaryumuna çok iyi bir katkı sağlar. Aslında bu balıklar akvaryumda yeni balık bakmaya başlayanlar için çok harika seçeneklerdir. Beslenmeleri kolaydır ve birçok akvaryum koşulunda da rahatlıkla yaşarlar. Boyları akvaryumda dört santim kadar olurken on yıl kadar yaşadıkları bilinmektedir. En az yedi ila sekiz adet olacak şekilde seksen litrelik akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Üretimi de neon tetra üretimi ile hemen hemen aynıdır.
Bu videomdaki Afrika kökenli tetramız Kongo tetra. Bu ürkek ancak bir o kadar da inanılmaz derecede güzel bir balıktır. Boyları akvaryumda sekiz ila dokuz santim, ömürleri üç ila beş sene kadar olabilir. Su kalitesine duyarlıdır. Kötü su şartlarında renklerini kaybeder ve erkek balığın yüzgeçleri çok kısa bir sürede bozulabilir. Bakım gerektiren akvaryumlarda bakıldığı için yeni balık bakmaya başlayan arkadaşlara tavsiye etmiyorum. En az yüz elli litrelik akvaryumlarda gene en az altılı gruplar halinde bakılmalıdırlar. Dediğim gibi çok ürkek balıklardır. Bu yüzden de ne kadar kalabalık olurlarsa bu onlar için o kadar iyidir. Agresif ve küçük balıklarla bakılmamalıdırlar. Üretimi akvaryum ortamında zordur. Bu videomdaki son balığımız beyaz tetra balığı. İster inanın ister inanmayın ancak bu balık transgenetik tetra balığının orijinal halidir. Transgenetik balıklar deniz anasından alınan genler ile üretilmiş yapay balıklardır. Beyaz tetra balığı bir sürü balığıdır. En az altılı gruplar halinde bakılmalıdır. Ancak daha fazla bakılması daha iyidir. En az altmış litrelik akvaryumlarda bakılmalıdır. Boyları beş ila altmış santim kadar olabilir. Ömürleri altı yıldır. Eğer uygun akvaryum şartlarını bulurlarsa da daha fazla yaşadıkları da olur. Kendinden küçük balıklarla bakılmamalıdır. Gene kendi gibi büyük ve sakin balıklar tercih edilmelidir. Üretimi kolaydır ve akvaryumda yeni balık bakmaya başlayan arkadaşlara tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek için şimdi kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da hemen haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.